Bugün son geldi bu hesaba. Ve artık gerçekten çok güzel 2019'dan kalma hesabımızın sonu geldi. Ve artık bitiyor. Şimdi hesaptan çıkacağım. Gerçekten güzel şeyler vardı. Ama artık sonu geldi. Cadılar Bayramı'ymış. Cadılar Bayramı'ymış. Artık sonu geldi bu hesabın. Gerçekten çok güzel şeyler vardı. Ve artık bitiyor. Bakın. Gidecek şimdi. Ve artık gidiyor. Çok üzgünüm. Kıyafet kaybediyorum. Bir anısı kalacak.
Bu ne renk?
Tam zamanında bir de reklam geldi.
Yaşasın. Yeşilin İngilizcesi. Merhaba. Arkadaş olalım.
Evet, sizinle konuşuyor. Evet. Yani gerçekten çok özeldi. Bakın böyle şöyle kaykay var bir tek. Şimdi şuradaki şeyleri de göstereyim. Ama artık sonu geliyor. Şimdi petlere bakacağım. Çok bir şey yokmuş. Pelerinimi kendime alırım. Ve artık hesaptan çıkıyorum. Çok üzgünüm. Ama tişörtün hiçbir önemi yok. Ve çıkış yap dedim ve artık geri dönemiyorum arkadaşlar. Yeni oyuncu mu diyeyim? Yeni oyuncu. Ve artık hesaptan çıktım. Evet. Yeni bir hesapla oturum açtım. Bay bay.